Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. <clears throat> Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yeminler ve nezirler hükümleri. Yeminler ve nezirlerin hükümleri. Yemin hangi lafızlarla gerçekleşir? Yemin akdi ancak Allah Celle Celaluhu'nun adıyla vallahi, billahi, tallahi veya Esmaül Hüsna veya Allah'ın sıfatlarıyla ve zatıyla yemin etmekle yemin akdi yapılmış olur. Malını sadaka vermek için yemin eden. Her kim malını sadaka olarak vermek için yemin ederse sadaka vermek veya yemini bozup yeminin kefaretini vermek arasında serbesttir. Yani ya yemin ettiği için sadaka verecek veya yemini bozup yemin kefaretini verecek. Lağv boş yere yapılan yerine boş yere yapılan yemine bir şey gerekmez. Lağv yani boş yere yapılan yemin. Yani herhangi bir şeyden dolayı dil alışkanlığından gerekmediği halde yapılan yemin, yok vallahi, he vallahi gibi herhangi bir yemine ihtiyaç duyulmadan kendi kendine yaptığı yemin. Bir şeye bir şey vermemeye yemin eden. Kim bir şey yapmamaya dair yemin ederse ya, ya da başkasının yapmasını emrederse yemini bozulmuş sayılmaz. Her kim iki işi yapmamaya yemin ederse o iki işten birisini yaparsa yemini bozulmuş sayılmaz. Yeminin kefareti. Yeminin kefareti için neler yapılır? Yemin kefaretinde kişi üç şeyden birisini yapmakta serbesttir. Bir, mümin bir köle azat edecek. İki veya on fakiri doyuracak. Her fakire bir müt. Daha önce müt izahı edilmişti. Yani bir müt demek bir avuç efendim şey demektir. Bir avuç buğday hükmünde olan, yani o günün efendim bir avuç hükmünde, mesela bir avuç aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz grama yakın bir şey buğday geliyor. Onun değerinde olan müt verecek yani her fakire bir müt. on fakire on fakiri doyuracak, doyuracak, her fakire bir müt verecek. Yani veya o değerde para verecek. Veya on fakire elbise verip elbise giydirecek. Eğer bu üç şeyden birini, birine gücü yetmezse veya bulamazsa üç gün oruç tutar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.